Merhaba arkadaşlar. Bugün P E S iki bin yirmi oynayacağız. Bölüm iki. Biraz bakınacağız. Etkinlik modu oynayacağız. Challenge'lardan oynayacağız. Bir gollü, bir gol, iki gol atlardan. Ve Boca Juniors bir gol atarsak sarı topumuzu alıyoruz. İyi. Kadromuzu gösterelim. Sağ kanatta Ronaldo, ama sol kanatta Ronaldo, Santrafor'da Marcus Rashford, sağ kanatta Messi, G'de De Jong ve G diğer G'de Bruno Fernandes, D O S yüzlük David Beckham. Yeni çıkardığım Chiellini'yi de unutmuyoruz ve maça gidiyoruz. İlham. Bir oyuncu yeteneğine göre ilham özelliğine sahip olabilir. Bu oyuncular topa sahipken ve maç başladı. Manchester United Boca Juniors. Juniors kaybeder bu maçı. De Jong, Jordi Alba, Diğeri De Jong, Bruno Fernandes, vurdu. Kaleci aç ortayı. Gol! Marcus Rashford. Marcus Rashford attı mı attı. Gol bir sıfır. Orta saçma sapan bir orta yaptık. Adam göğsünü aldı. <laughs> Göğüsle gol attı. Biraz saçma oldu tabii. <coughs> Şimdi Alonso, Tevez, Tevez, Bruno Fernandes etti. Beckham aldı. Beckham attı. Marcus Rashford arabası. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu ve gol. iki sıfır. Ne oluyor? Orada ilerleyip de gol atabilirdik. Geri pas verip de gol atabilirdik. Ama böyle yaptık. Daha güzel oldu ve iki sıfır öndeyiz. Alonso, Tevez, Beckham dalıyor. Villa, Fabra, geri Villa. Villa'dan aldık. Adam villa gibi ev taşıyor resmen. Top taşıyor. Villadaki gibi.
Gol! üç sıfır. üç sıfır Messi. Adamım Messi. Bu kimin babasının Messi'si? Gol üç sıfır. Marcus Rashford alıyor. Zambrano, Campuzano, Tevez. Beckham aldı topu. Marcus Rashford attı arabasını. Geri bir arabası. Şimdi Ronaldo vuramadı. Topu alamadı. Andrada'ya geldi. Fabra. Fernandez. Carvalho alıyor. Villa'dan aldı ama faul. Böyle de faul olmaz ki. Kayacan adama. Adam akıllı. Faul işte öyle. Ya nasıl ya? Nasıl? Beckham, Beckham attı arabasını Marcus Rashford. Attı Ronaldo'ya arabasını. Attı Rashford. Gol! dört sıfır. dört sıfır. Ara pası ara pası derken bu da ara pası, pasta atabilirdi. Ama ara pası attık ve gol. dört sıfır. İlk yerde dört sıfır yapan bir takım yoktu mu? Yap, yapan takım yoktu umarım gerçekte. Çünkü çok zor. Ama Bayern Münih'in yirmi bir yirmi bire on bire sıfır falan yendiği maçta öyle oldu. Varane, Chiellini, Marcus Rashford, Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo vurdu direkt. Ronaldo vurdu direkt. Nasıl bir şey? Nasıl? Çok saçma. Acayip bir saçma hem de. Sarma yapsa bunun yerine daha saçma olurdu. Marcus Rashford arabası ama çok etkili değil. Alonso attı pasını ama ilk yarı bitti. Oyuncu değiştireceğim. Rashford çıkabilir. Takım yönetimine girdim. Bakalım kimler var. Gareth Bale'ı koyalım. Tamam. Bir tane de G Ö koyabiliriz. D O S işte. Bunu da koyalım, tamam. Maça gidiyoruz.
Bir gol daha. Dört gol daha. Beş gol atıyorduk. Biri gitti. Biri gitti. Biri gitti. Biraz kötü oldu. Sol Zarate girmiş. Soldan onları çıkmış. Maguire, Maguire. At arabasını. Ama offside. Nasıl bir offside türü bakın. Evet, ayak. Ayak var. Bu nasıl ayak? Adam ayağını böyle yaparsa tabii offside olur. Yani bu nasıl bir offside? Saçma sapan offside. Chiellini, Javi Martinez attı Gareth Bale'a. At arabası. Attım arabasını. Gareth Bale, Bale, Bale. beş sıfır. Adamım Gareth Bale. Gol sevincini izleyecektik. Keşke izleseydim. Güzel. Gareth Bale gol atarsa gol sevincini göstereceğim. Arkadaşlar. Güzel bir gol sevinci var. Villa, Villa. Carvajal attı pasını. Ronaldo. Ronaldo attı Gareth Bale'a. Gareth Bale alamadı. Campuzano. Javi Martinez attı arabasını Gareth Bale'a. Bale, Bale, Bale. Gol! Gol sevincini göstereceğim dedim. İşte böyle. Biraz daha var ama üstüne atlıyorlar. Gol iki. iki gol attı. Bu nasıl bir maç? altı sıfır, yedi sıfır falan olmuştu. altı sıfır. Ama ben bir kere video çekmediğimde adamı dokuz iki, dokuz sıfır falan yenmiştim. Veya dokuz bir. Ronaldo. Ronaldo'ya arabası alamadı Ronaldo. De Jong attı arabasını. Şimdi Gareth Bale, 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 Messi, bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi? Gareth Bale gidip vurabilirdi de. Ama daha mantıklı olanı yaptık ve vurmadık. Çok güzel bir gol. Plase. Şimdi Zambrano. De Jong, De Jong, De Jong. Alabilir mi? Alamadı. Farini. Yok.
Gol, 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 gol. Ronaldo attı. Ronaldo attı. Ronaldo sekiz sıfır. Reynoso. Gareth Bale dalıyor. Javi Martinez. Messi. Villa. Ama Carvajal aldı. Şimdi Messi at arabasını alabilir mi? Alamadı. Reynoso. Alonso. Villa. Fabra. <coughs> Carvajal dalıyor. Villa. Javi Martinez aldı. Manchester United. Ama nasıl bir ara pası? Çok kötü bir ara pası attık. Zarate. Maguire attı. Ronaldo'ya arabasını De Jong. De Jong git. De Jong. De Jong. De Jong. De Jong. dokuz sıfır. dokuz sıfır. De Jong. De Jong. Orada zar zor git aldı topu. Köşeye. Ta. Çok güzel bir gol. on sıfır olabilir. Bu maç on sıfır olabilir. Güzel bir maç oluyor. Javi Martin, Reynoso, Javi Martinez aldı. Attı arabasını Ronaldo'ya. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo ve on sıfır. on sıfır, bir gollü de on gol. Bir gollü de on gol. Ronaldo. Adamımsın Ronaldo. Ronaldo Junior. Çok güzel bir gol. doksan artı birde. Tevez. Javi Martinez. Pil gücü azaldı. Reynoso. De Jong dalıyor. Javi Martinez aldı. Ve maç bitti. Bir gollü de on gol atmak nedir? on üç şut, on ikisi kaleyi bulmuş. Biri direkt, biri dışarıdır. Sıfır onların. Onlarınki sıfır. Her şey sıfır. Köşe vuruşları sıfır. Serbest vuruşlar iki. Evet. Biri offside, biri de Carvajal'in yaptığı foul. Ve ikinci maça gidiyoruz.
Umarım güzel bir video oluyordur. Ve gold balımızı aldık. İkinci maça gidiyoruz. Gidel, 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 gidelim. Zenit, Zenit'e iki gol atacağız. Biraz zor olabilirdir. Belki. Güncelleniyor. Zenit geldi. bin yedi yüz on beş takım gücü. Bakalım takım ruhuna. Takım ruhu yazmıyor. Takım ruhu böyle. İsterseniz Gareth Bale'ı veya Javi Martinez'i yine koyabilirim. Ama ikinci yarı koymak daha mantıklı geliyor. Zenit maç başlıyor. Manchester United Zenit maçı. Dzyuba maça başlıyor. Marcus Rashford dalıyor. Ivanovic. Ronaldo da dalıyor. Messi. Rakitic. De Rossi. <coughs> Carvajal, Douglas Santos. Azmaon. Azmaon. Çok saçma. Nasıl bir oyuncu? O kim? Jordi Alba, sen nasıl yaparsın onu? Ya o geçse ya. Keşke o geçseydi ya. O arabası geçerdi bak. Güzel bir arabasıydı. Gol! Dakika on iki Messi. Bu adam neyin nesi? Golleri geçeceğim bundan sonra. Eğer o Marcus Rashford attı ara pas geçseydi şu ana kadar iki sıfır olmuştu arkadaşlar. Vuruş! Kaleci kurtardı. Ronaldo'dan güzel bir vuruş.
Rashford'a attık. Offside. Adam elini ayağını koyuyor. Offside ya. Elini neden uzatıyorsun arkadaşım? Tamam ayakta bir şey yok da elini neden uzatıyorsun? O kadar da beleşe düşme. E o nasıl bir pas Ronaldo? O nasıl bir pas? Magı ire, ire, ire. Ya Dzyuba, Drusi, Azmoun, Azmoun, Azmoun. Açtı ortasını Ter Stegen. David Beckham, Carvajal, Bruno Fernandes, David Beckham, De Jong. E, pas, pas. Douglas Santos, David Beckham, Beckham, Beckham attı arabasını. Marcus Rashford arabası. Gol! Kaleciden çok büyük bir hata. Gol! Gol, gol, gol! Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata kaleciden. Gol! Marcus Rashford. Gol balımızı alıyoruz. Marcus Rashford attı. <coughs> Inanovic, Rakitsi, Ozdoy, Driussi. Bruno Fernandes aldı topu. Attı arabasını Messi'ye. Messi, Messi. Attı pasını. Attı. Gol! Efsane bir gol. İyi geldik, iyi gol attık. Orada nasıl alamadı? Tabii ben de pas verdim. Gol, enfes bir gol. kırk dördüncü dakika. Rakitsi dalıyorum. Kaydım. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı üç sıfır. Manchester United kazanıyor. Bu nasıl bir United? Bu nasıl? Sinirleri de Zlatan'ı sokalım.
Neyse o gerçek değil zaten. İkinci yarı başlıyor. Beckham çıkıyor. Javi Martinez giriyor. Orada orta açsak gol olsa adam. Bir kafa Gareth Bale'dan gol. dört sıfır. dört sıfır. Gareth Bale'ın gol sevinci. Üstüne atlayın, yıkın onu. Offside yok. Gareth Bale gol. Enfes bir gol. Ina, Ivanovic. Zihirkov. De Jong. De Jong kaldı mı? Alamadı. Malcolm. Jordi Alba aldı topu. Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Zihirkov, Zihirkov. Bir orta daha Carvajal'den. Zlatan İbrahimovic. İşte gol sevinci. Carvajal bugün asisti sen misin oğlum? Ne yapıyorsun? İki asist yaptın. He, ikisi de orta. Ya orada Messi'ye ben arabası attım ya. Zihirkov.
Bir kafa Zlatan İbrahimovic. Enfes bir gol. Üç asist. Üç asist Carvajal'den. Bu ne? Enfes bir orta ve gol. Enfes bir gol. Gol. Şu gole bir bakın. Tak. Hobale. İşte gol böyle atılır. Gol dediğim böyle atılır. altı sıfır. Bir gate değil demeyelim. Marcos. Vurdu. Lonev. Şimdi Javi Martinez alıyor. Jordi Alba, Rigoni. Çok derinlemesine bir pas. Chiellini alamadı. Azmoun. Azmoun. <laughs> Ve maç bitti. Video da bitti. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı, yorumlar kısmına hangi oyunu oynamamızı yazmayı unutmayın ve video bitti.